Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafaktan Avcı. Bugün hem görünüm olarak hem de lezzet olarak çok beğenilecek bir salata tarifiyle karşınızdayım. Salatamızın temel malzemeleri bulgur ve semizotu. İkisi de birbirine çok yakıştı. Yapımına hemen geçiyorum. İlk önce bulguru pişirerek salatamıza başlıyoruz. Bir ölçü bulgura 2 ölçü su şeklinde bulgurumuzu pişireceğiz. İçine de bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Kaynamaya başladıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte yaklaşık 30 dakika pişirdim. Yalnız benim bulgurum başbaşı bulguru idi. O biraz daha geç pişiyor. Daha böyle piştiği zaman buğdaya benzer taneler oluyor. İri bir bulgur. Hatta herkes buğday zanneder. Eğer ondan siz de kullanacaksanız yaklaşık 30 dakikada pişiyor. Diğer bulgurlar biraz daha erken pişiyor. Son dakikalarda tadına bakarak pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Pişen bulgurumuzu ocaktan alalım ve içine baharatlarımızı katalım. Kuru nane, kimyon, kırmızı pul biber ve karabiberden oluşan baharatları da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp harmanlayalım ve demlenmeye ve ılımaya bırakalım. O sırada diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Semizotunun dip kısımlardaki kalın saplarını ben kestim ve diğer kısımları da bu şekilde çok taze olduğu için ellerimle kopararak, küçük parçalar halinde kopararak hazırladım. Yine de çok kalın kısımları varsa onları arada ayıkladım ve bu şekilde salata için hazırladım. Semizotu özellikle yazın her gün yenilebilecek bir sebze. Zaten çok da şifa kaynağı bir sebze. Mesela bizim evde yoğurtlusu her zaman dolapta bulunur. Her zaman yeriz. Size de tavsiye ediyorum. Evet, diğer malzemelerimizi de yine bu şekilde küçük küçük doğrayalım. Yeşil biber, kırmızı biber. Ve yine her şey yakışıyor aslında bu salataya. Aklınıza gelebilecek başka malzemeler varsa onları da katabilirsiniz. Ve yine tavsiye edeceğim, bulgur yerine buğday da kullanabilirsiniz. O şekilde de bu salata aynı derecede lezzetli olacaktır. Sağlıklı bir salata bence yaz aylarında özellikle bolca yapıp tüketebileceğiniz lezzetli bir salata. Domatesi de yine isterseniz kabuklarını soyduktan sonra ya da kabuklu olarak dilimleyelim ve onu da salatamızın malzemelerine ekleyelim. Ve yine salatanın en güzel, en lezzet veren malzemelerinden biri olan yeşil soğanı da bolca doğradıktan sonra Malzemelerimiz artık hazır. İçine katacağımız çok lezzetli bir sosu var. Onun yapımına geçebiliriz. Sosu için de çok lezzetli malzemeler kullandım. Öncelikle sarımsağımız var. 1 veya 2 diş sarımsak çok lezzet verecek. Onun içine biraz yine tuz koyacağız. Yarım tatlı kaşığı kadar ve yine 2 yemek kaşığı nar ekşisi ve 1 çay bardağı kadar da zeytinyağı ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Lezzetli sosumuzu da hazırladıktan sonra bütün malzemeleri birbiriyle buluşturalım. Bu arada 1 çay bardağı kadar da taze mısırımız var. Onu da katıyoruz ve sosu da ekledikten sonra bütün malzemeyi iyice karıştırarak lezzetlerin birbirine geçmesini sağlıyoruz. Evet, salatamız bu kadar. Servis etmeden önce bir tadına bakıp lezzetlerin eksik olup olmadığını kontrol edip daha sonra bu lezzetli salatayı sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Çok beğenileceğini biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.